Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir öneri maçıyla karşınızdayım. Bugünkü öneri maçımızı Hasan Hasanov kardeşimiz, yabancı sanırım, önermiş. Demiş ki Almanya versus Toho. Uzun zamandır Almanya oynamıyorduk. Yani iyi oldu bu öneri maçı. Diğer Kaya kardeşimiz de önermiş ama daha önce yaptığımız aynısını bir kardeşimizin yaptığı. Belki de aynı kişi, bilmiyorum da. Nickler değişik de olabilir. Ee, o da Nankatsu kaleye Wakabayashi al demiş. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, Nankatsu'da Wakabayashi kalecisi yok maalesef. O yüzden o öneri maçını bir tık atlattım. Ama buradan diğer Kaya kardeşimize de, Hasan Hasanov'a, o kardeşimize de buradan bol bol selam gönderiyoruz. O zaman maça başlayalım. Hadi bakalım.
西ドイツのキックオフ。試合開始です。
Schneider, Schneider, Schneider sol kanattan ilerliyor.
スピードに乗ったドリブル。
Schneider devam ediyor. Verkaç düşündü. Verkaç yaptırmıyorlar. Schneider'dan bir güzel çalım daha.
スピードで振り切る。
Verkaç yaptı. Schneider klas hareketler. Schneider bir klas daha hareket yapıyordu. Ah be. Maalesef Schneider topu kaybetti. Hyuga bile gelmiş ya. Ceza sahasının içine. Aynı animede olduğu gibi.
イレウス君、ボールを奪った。
Abi ben
に任せます。
ilerideyim.
チェスター君、トップスピードで振り切る。
Chesterton verkaç yapacak.
パスを回します。
Güzel bir verkaç.
パスを回します。
Ceza sahasına girdik ve direkt zaten otomatik attı. Ve Schneider'ın gelişine voleyi patlatıyor. Güzel bir hyper. Ama Wakashimazu ya. Bunu yapmazsın ya. Arkadaşlar listeyi gördünüz zaten. Yani benim maçım ne zaman gelecek diye şey yapmayın. İlla sırasıyla ya da şeysiyle gelecektir. Kesinlikle gelecektir. Listemde varsa kesinlikle gelir. Listeye göre hareket ediyorum. Liste bittikten sonra kendim bir tane öneri maçı yapıyorum. O maçı şifreli hale getiriyorum ve içinde herhangi bir yerde bir şifre söylüyorum. Şifre rakam olabilir, harf, harf, rakam ya da yazı, herhangi bir kelime, cümle, hepsi olabilir. Kolay olsun diye rakamlardan gidiyoruz.
Kötü bastık ama sıkıntı yok. O yüzden o şifreyi yazıyorsunuz. Yorumlarda yanına da öneri maçı yapıyorsunuz. Öneriyorsunuz. Yani o şifre sizi öneri maçınızı önermenizi sağlıyor ve ben de onu listeme ekliyorum. Ekledikten sonra artık kiminki ne zaman gelir sırasıyla çekip atmaya çalışıyorum ve her gün video atıyorum yani. Emek veriyoruz arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı. Beğenin, yorum atın, like atın. Artık oranız, orası size kalmış. Tabii ben bunları gördükçe, izlendikçe, like, yorum gördükçe arkadaşlar daha da teşvikliyorsunuz beni. Hatta izlenme oranlarım daha da artarsa, yani bir mesela örnek veriyorum. Günde iki yüzü hemen geçse, yani bir saat içinde iki yüz video, iki yüz izlenmeyi geçse ben o gün ikinci videoyu da zorlamaya çalışırım. Daha da bir hırslanırım. Bu sizin elinizde arkadaşlar. Her şey sizin elinizde açıkçası. Daha çok teşvik eder beni. Ben de mümkün olduğunca bir günde iki video atmaya çalışırım. Üç video atmaya çalışırım. Yani atmaya çalışırım. Uzun zamandır da atıyorum. Genelde mümkün olduğunca da bırakmayı düşünmüyorum arkadaşlar.
決めてきました。西ドイツ
O yüzden mesela geçen ay yani yeni kişiler gelmiş ama bunların yarısından çoğu e, takipten çıkıp sonradan gelen arkadaşlar ve kalıcı olan arkadaşları, özellikle bir yıl iki yıl süreyle kalıcı olan arkadaşları zaten ben kendim görebiliyorum. Güzel. Müller'le güzel kurtardık. Şimdi keyif, keyif maçı arkadaşlar bu. Vay be. Şu hava basıncıyla çıkarttığı duman Müller'inki fena ya. Kalecilerin en fazla yüksek e, nereye kadar degaj atabiliyorlar, o önemli. Top yukarıdan aşağı. Mesela neredeyse Müller'in ortaya kadar geliyor ya.
チェスター君、任せろ。
İki kişi Schneider'ı tutmaya çalışıyor.
シュナイダー君、
Schneider'dan müthiş bir çalım. Ah be, atamadım. Attırmıyorlar ya. Hele bir salın be.
ボールを弾いた。
<laughs> Toho da güçlü bir takım gördüğünüz üzere.
中島君、
Bu bir keyif maçıdır.
アルツ君、ボールを奪った。
Umarım arkadaşlar karneleriniz iyidir. Derslerinize iyi çalışın. Sıkı çalışın. Videolar kaçmıyor illa.
うまく味方に。
Yani bugün izlemezsiniz, yarın izlersiniz.
アーガス君、
O yüzden öncelik dersleriniz olsun.
後ろに戻す。
Aa, sağ kanatta.
横に出した。
Ver kaç daha.
パスを回す。
Ver kaç daha.
パスを回します。
Schneider'a güzel bir orta.
シュナイダー君、ボールの落下点に走る。
Schneider gelişine bir rövaşata. Rise of Champion'la gelecek arkadaşlar. Arada onu da atacağım tabii ki de. Inazuma Eleven gelecek. Oo, işte ben bu sahneyi kopyalarım abi. Bu sahneyi kapak fotoğrafı yaparım videonun. Çok güzel yani. Ben bu sahnelere bayılıyorum ya. Tam böyle işte ee, Wakashimazuken tam böyle kucağına beklerken yanından geçmesi, animede hani Morizaki'nin yanından geçmesi tarzında, kalecilerin yanından geçme tarzında oluyor ya.
東邦学園のキックオフ。今野君、ここで前半終了の
Çok güzel ya. Bu sahneler zaten oyuna ayrı bir keyif, zevk katıyor.
東邦学園のキックオフ。
Gayet iyi oluyor. Ben seviyorum ya. Gerçekten. Kendi kaleme doğru gidiyormuş. Çok iyi be. Karskın. Kürdanlı kardeşimiz. Bir ver kaç yapsın.
うまく味方に渡るか。
Ya abi çok yavaşsın, ağırsın ya.
ボールが出ました。東邦の スローインになります。
Git biraz erit gövdeni mideni. Ya insan tutamaz mı o pası ya?
澤部君、
O kadar hızlı da atmadık ya. Kars. Seni kirpi kardeşim seni.
何抜かれた。
Vay güzel çalımladı ha.
選手に任せます。
Hayret, Hyuga'ya Hyuga'ya pas atmadılar diyecektim. Basmayalım bakalım, atsınlar Hyuga'ya pas. Atacak mı? Atacak mı? Ah be, insan Hyuga'ya pas atar.
Evet. Muller hiçbir yere sığmıyor. Ben öyle. Geçen maçta Müller'de yapmıştık. Böyle ekrana sığmıyor demiştim. Bir kardeşimiz hemen yorumu patlatmış. Nereye gidiyor top? Neredeyse orta sahanın tam böyle göbeğine, çizgisine. Vallahi iyi degaj atıyor ha. Geldi mi bana? Lan alamadık yine kazmalımız üzerinde. Şaşırdık mı şaşırmadık. Böyle yapınca nasıl gidiyor? Vay.
ここはパスを出した。
Ya abi.
シュナイダー君、飛び越えた。
Madem attım vuracağız abi. Yapacak bir şey yok. Fire shoot'la vuralım bari. Bir gol daha atalım. Bunu fire shoot'ta güzel yapmışlar ya. Baksana abi topun içinden alevler. beş bin yüz on. iki git. Git go demek git. iki. Onlar öyle telaffuz ediyorlar. Makasoro dedi. Ya bunun bir eksik yanı da şu arkadaşlar, yani e, bilgisayarda hyper yapabilse arada nasıl e, C T ikide süper kurtarışlar yapıyorlar işte, yani burada da yapabilseydi, yani bilgisayara o şeysi ver, verilseydi çok güzel, daha çok güzel olurdu. Veya bir çekişmeli olurdu. Hiç beklemediğin anda süper kurtarışlar yapsaydı mesela veya bir keyifli olurdu ya. İsterdim yani şahsen. Var yani böyle gördüğüm ufak tefek ayrıntılar var. Basmadım. Arada rakibe de şans tanımak lazım. Bakalım nereye kadar geliyor. Dur bakalım, göreceğiz şimdi. Hemen hemen yani orta sahanın çizgisine denk geliyor. Hemen hemen valla. İyi de atıyor ya. Diğer kalecilerde de bakmak lazım aslında.
トップスピードで振り切る。
Schneider uzaktan kaleyi gördü ve gelişine vuruyor. Hadi bakayım. Oh, kötü bastık. Farselli giderek direğe çarpıyor.
任せろ。
Alalım direkt, top direkten dönüp dursun. Vuralım. Direğe çarpsın.
パスを出します。ここはパスを出した。アイン君、
O top bizde ya.
気に抜き去る。パスを渡す。
チェスター君、縦に出した。
Alamazsın abi.
飛び越えた。
Şöyle yapacağım. Bir kere basacağım, direkten düz. Oyuncu geçecek. Ha, geçmedi, iyi. Bir tane kritikal attım. <coughs> Çok güzel direkten. Oo, üst direk. Bak ben bunu beklemiyordum ha. Vallahi beklemiyordum, şaşırdım. Bir daha vuralım bakalım.
スピードに乗ったドリブル。ここはパスを出した。
Bir daha vuralım bakalım. Bir üst direk daha görecek miyiz? Hadi bir üst direk daha. Oo, değişik sahneden gösterdi. Ah be, bu sefer yan direk. Bir kere daha vuralım. <laughs>
これは抜けなかった。
İyi alıştık değil mi?
今井君、パスを回す。
Değişik mi baş oldu ya? Üst direkten ilk kez görüyorum.
パスを出します。
Kolay kolay üst direğe şey yapmıyor ya. Denk gelmiyor. Hep yan direklerde gösteriyordu.
アガトゥ君、かわされた。
Maç bitti zaten. Çok iyi. Vur bir kaplan. Ben de onu Hyper'la kurtarayım diyecektim ama yeterince güçlü değil benim için diyor tabi doğal olarak. İki. Bitti. Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa öneri maçının videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.